Merhabalar. Bir önceki videomuzda baz nedir? Vadeli piyasalarda baz riski nasıl oluşur? Ve bunlar koruma amaçlı işlem yapanlar için ne tür sorunlar ortaya çıkarır konusuna değinmiştik. Bu videomuzda da gene baz nedir konusunda kısa bir hatırlatma yaptıktan sonra spekülatörler için baz diyelim riskinin piyasada yarattığı arbitraj imkanlarından ve spread işlemlerinden bir miktar bahsetmeye çalışacağım. Şimdi slaytlarımız üzerinden gidersek bazın ne olduğunu biliyoruz. Baz, vadeli fiyatın spot fiyattan çıkarılmasıyla bulunan rakamdır. Vadeli fiyat eksi spot fiyat. Bazın negatif olması taşıma maliyetinden dolayıdır. Peki baz neden farklılık gösterir? Bir önceki videomuzda da bir miktar değinmiştik ama yine üzerinden geçecek olursak mevcut arz talep dengesi bazın farklılık göstermesine sebep olur. Piyasanın geleceğe yönelik arz talep beklentisi bazı değiştirir. İkame edilebilirlik, yani bir ürün yerine diğer bir ürünün ön plana çıkması, maliyetin bu üründe daha düşük olması gibi. Faiz oranları tabi bazın asıl bileşenidir. Ve aracıların kar marjı, depolama uygunluğu ve maliyeti, ulaştırma ve kolaylığı maliyeti gibi bir takım yan etkenler de baz üzerinde etkili olan değişkenlerdir. Şimdi kontango ve backwarded piyasalardan da bahsetmiştik. Kontango piyasa normal piyasa koşullarını ifade eder ve normal piyasa koşullarında spot fiyat vadeli fiyattan daha düşüktür. Backwarded piyasa, yani anormal piyasada diyebiliriz. Spot fiyatın vadeli fiyattan büyük olduğu piyasa koşullarını ifade eder. Bu durumda öncelikle backwarded piyasalarda spot piyasada, yani kısa vadede arz tarafında bir takım sorunlar olduğu ve bu emtianın, bu ürünün açık verdiği gerçeği vardır. Yani kısa dönem arz sıkıntısı vardır. Arz talebi karşılayamıyordur diyebiliriz. Şimdi spread nedir konusuna gelecek olursak, vadeli kontratlarda uzun ve kısa pozisyonun aynı anda açılması işlemi spread işlemidir. Şimdi uzun ve kısa pozisyonu birlikte taşıyorsanız tabii ki riskiniz azalacaktır. Bu durumda da çıplak bir pozisyon taşımaya kıyasla daha az riskli olduğundan bu pozisyon bileşeni marjini de daha düşük olacaktır. Aslında bu bir avantajdır. Ürün yaptığı, yani işlem yaptığınız üründe bağlı olduğu exchange'lerde Spread işlemleri için kontrol ettiğinizde marjinin daha düşük olduğunu göreceksiniz. Bu da parayı boşta paranızın kalmasını ve diğer işlemler için paranızı kullanmanız için bir avantaj oluşturur. Spread çeşitleri nelerdir konusuna geleceksek çok farklı spread çeşitleri vardır. Aynı emtiada spread yapabilirsiniz. Birinde alıp birinde satıp birinde satıp birinde alarak ya da farklı emtialarda emtialar arası spread yapabilirsiniz. Aynı piyasa içerisinde spread olabilir. Farklı piyasalarda spread yapabilirsiniz. Yani bir gümüş piyasasında yaparsanız, mesela bir kıymetli metallerde yaparsanız, bir işte ne bileyim enerji piyasasında yaparsınız gibi. Aynı vadede spread yapılabilir spread işlemlerinde veya farklı vadelerde spread yapılabilir. Spread örneklerine kısaca geçecek olursak daha önce mesela buğday vadeli kontratları üzerinde gitmiştik ve kısa vadede buğdayda arz talep tarafında bir takım sorunlar olduğundan yakın vadedeki fiyatların uzun vadede olanlardan daha yüksek olduğunu söylemiştik. Bunu kullanarak bir işlem yapıyorsa eğer ki yani spread işlemi yapan spekülatör yakın vadede ya da hedger diyelim, yakın vadede satıp uzun vadede alıyorsa bir spread işlemi yapmıştır. Aynı şekilde bu piyasanın normal bir piyasa olduğunu düşünelim, buğday piyasasının. Ağustos ayında almak istediğiniz Eylül vadeli kırmızı kış buğdayı fiyatı 4 sent kilo iken Aralık vadeli buğday fiyatı mesela 4.85 sent kilo olacaktır. Şimdi bu normal bir piyasadır. Yakın vade uzun vadeden daha düşük fiyattan işlem görür. Burada yakın vade diyelim alış için bu işlemde bir spread işlemi yaptığımız zaman bir tek tarafta tek taraflı işlem yaptığımız zaman sürdürme teminatı 5000 kilolik bir kontratta 100 dolardır. Alış ya da satış olarak tek taraflı işlem yaptığınız zaman bu pozisyonu açmış olsaydınız 1000 dolar marjin gerekirken alış ve satışı beraber yaptığınız zaman gereken marjin örneğin 100 dolar civarındadır. Tabii bu güncel bir örnek değildir. Spread işlemleri için gerekli pozisyon miktarları ilgili exchange'in sitesinde detaylı olarak verilmektedir. Gene spread'e başka bir örnek verecek olursak, örneğin bakırda bir işlem yapıyorsunuz. Burada Aralık vadeli bakırda uzun, Mart vadeli gümüşte kısa pozisyon açtığımızı düşünelim. Birisi endüstriyel metal, birisi değerli metaller tarafına giriyor. Öyleyse bu spread hangi tanıma girer? İki üründe NYMEX'te işlem görüyor ama farklı emtialar. Aynı piyasa içerisinde farklı vadelerde bir spread işlemi yapıldığı için bu emtialar arası spread'e girmektedir.
Bu şekilde örneklerimize devam edebiliriz. Örneğin petrol vadeli kontratlarında piyasanın yine kısa vadeli sıkıntılardan dolayı, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı yakın vade fiyatların daha yüksek olduğunu, uzun vade fiyatların daha düşük olduğunu görüyoruz. Yine Nisan vadeli kontratta satış yapıp bir ileri vadeli bir kontratta alış yaparak bir spread işlemi yaparsınız. Ve normalde bu oynaklığın çok yüksek olduğu bir piyasa olduğu için bugünlerde petrol piyasası çok yüksek marjinler içerir. Ama bu iki işlemi alış veya satışı ve satışı ve satışı beraber yaptığınız zaman marjininiz de daha düşük olacaktır. Önümüzdeki videomuzda spread örneklerimize devam edeceğiz ve bu konunun biraz daha dağarcığınızda yerleşmesi konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. İyi günler diliyorum, hoşça kalın.